Sayın Başkanım hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk sevgili Şen.
Şimdi üçüncü dönem adaysınız. Şimdi özellikle ilk dönemde sizin bir ıhlamur ağaçları vardı dikme. Özellikle Zafer Mahallesi. Hani ıhlamur ağaçları kokardı ya. Şimdi ben mesela özellikle Mersinler çok hoşuna gider. İşte limon çiçeği kokar. Mersin'e gidin bak portakal. Şimdi bu yeni dönemde Eskişehir'in havası daha güzel kokacak. Şimdi bu tür projelerinizde Eskişehir, özellikle sizin bölgeniz nasıl kokacak?
Bir kere tabii biraz önce bahsettiğim gibi limon çiçeği, ıhlamur, bitkilerin kokuları hakikaten çok özeldir. Ama bir de hani temiz hava kokusu vardır.
Evet.
Temiz hava kokusu şeydir bana göre, yani demokrasi havasıdır, bağımsızlık havasıdır. Güneşli hava, temiz hava hem aydınlığı simgeliyor hem de demokrasiyi simgeliyor. Tepebaşı'nın kokusu böyle bir koku olacak. Ama tabii Eskişehir'in genelde bu takdir edilmesi, yıldızlaşması bizlerin emeğiyle gerçekleşti ama esas onun altında yatan Eskişehir halkının mayasının çok iyi olması. Bunların hepsini birleştirdiğinde Eskişehir'in özel bir büyüsü var. Bu büyü insanları çok etkiliyor ve tesir altında bırakıyor. Bunların hepsi birleştiğinde işte çağdaş bir Tepebaşı ortaya çıkıyor.
Şimdi özellikle bu seçimde belediyenin özellikle güzel bir sloganı var. Hayat Tepebaşı diye. Eskişehir'de Odunpazarı eski bir yerleşim. İlk yerleşim, tarihi bölge.
Tarihi bir bölge tabii.
Aslında orası daha canlı olması gerekiyordu.
Evet.
Ama Tepebaşı, bir de siz göreve aldığınızda Tepebaşı bölgesi mağdur bölgelerden bir tanesi. Mahalleleri inanılmaz.
İhmal edilmiş.
Biz de Tepebaşı'nın çocuğu olduğumuz için o bölgenin çocuğu çok iyi biz biliyoruz. Şimdi özellikle bu son dönemde altyapı bitti sanıyorum bölgenizde.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Yani %95 falan bitti.
Evet, evet.
Ya zaten artık o klasik belediye, zaten siz klasik belediye görevlerinin dışında çok farklı. Sosyal projeleriniz, kültür sanat projeleriniz her Biliyorum yine siz yine projelerini son an açıklayacaksınız ama bizim için şu an kafanızdan özellikle halka yönelik sosyal proje, yeni bir sosyal proje. Siz sağlıkla da ilgili proje yaptınız, ağızla ilgili yaptınız. Böyle bir proje veya öyle bir proje olduğunu ben biliyorum. Ama bir tane şöyle ipucu yeni projeyle ilgili.
Hayır, bak biraz önce söylediğin konular bizim ilkesel yaklaşımlarımız zaten. Sanat, kültür, sağlık, sosyal ve spor.
Evet.
Bu dört konu başlığı bizim belediyecilik anlayışımızdaki ana ilkeler. Bunlar şu anda yaptıklarımız tabii ki birer başlangıç. Bunu bütün bölgeyi yayarak daha çok insanın bu konulardan yararlanması önemli. Bununla ilgili çok ciddi çabalarımız olacak. Tabii o temel hizmetlerimiz ayrıca sürecek. Onları söylemeye gerek yok. <clears throat> Mesela hiçbir belediyede olmayan, tahmin ediyorum bir tek İzmir Büyükşehir'de var. Bir ekip oluşturduk. Bir tarım teknisyeni, bir veteriner. Bu arkadaşlarımız köy köy geziyorlar. Gezdiklerinde köylümüze konularıyla ilgili eğitimler veriyorlar, bilgiler veriyorlar. Bu sadece tarım, yani hububat, pancar, bu benzeri şeyler değil. Bunun dışında mesela arıcılık, mantar yetiştirme, budama, aşı yapma, mesela hayvancılık olan yerde gübrenin nasıl stoklanacağı veya nasıl onun önlemini alıp koku yapmadan, sinek yapmadan korunabileceği gibi çok böyle önemli ipuçlarını bilgi olarak veriyorlar. Köylümüzle oturup sohbet ediyorlar. Bu dediğim gibi şu anda bir yani İzmir Büyükşehir'in projesi olarak duymuştum ama ne kadar hayata geçiriyorlar onu bilmiyorum ama bizim arkadaşlarımız yaklaşık 6 aydır birebir bu uygulamanın içindeler. Her gece bir köyde oluyorlar. Bu bizim tarıma, hayvancılığa ve çevreye bakış açımızı gösteriyor. Tabii çevre duyarlılığımız çok büyük. Özellikle bu dönemde belki bu önemli projelerimizden bir tanesi olacak. Bu yenilebilir enerji konusunda işte Tepebaşı Belediyesi hizmet binasında başlattığımız çalışmaları sürdüreceğiz.
Geçtiğimiz işte Haziran ayıydı galiba. Brüksel'de Avrupa Birliği başkanlarının bu küresel ısınmayı önleyici karbon ayak izinin azaltılması ile ilgili sözleşme imzalayıp işte belirli bir periyot içinde karbon ayak izindeki o ısınma sağlayan karbondioksitin miktarlarının düşürülmesi adına imza ile söz veriyorsunuz. Bunun çalışmaları devam edecek. Bunlar çok her yerde rast geldiğiniz şeyler değildir.
Evet.
Hatta geçtiğimiz cumartesi günü de sürdürülebilir enerji eylem paneli düzenledik. Eylem planı üzerinde Marmara Üniversitesi'nden, Hacettepe Üniversitesi'nden, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden Doğan Kuban'ın oğlu Baha Kuban, Doktor Baha Kuban da katıldığı bir böyle panel yaptık. Mesela onların ellerinde Kadıköy, Seferihisar, İzmir, Antalya ile ilgili bazı şeyler, araştırmalar var. Hazırlanmış eylem planlarının değerleri var. Şeyde baktığında, grafikte baktığında Tepebaşı çok iyi noktada. Şimdi Tepebaşı'nın biz genel planlarını hazırlarken hizmet sektörüne dönük planlar hazırlamıştık. Öyle projelendirmiştik planları. Bir sene önce idi galiba. Sağlık Müdürlüğü'nün yaptığı bir araştırmada, onu sonradan açıkladılar. Tepebaşı'ndaki yaşayan işte kansere yakalanma oranları köylerden de düşük. O kadar güzel ve ciddi bir şey var, rakamlar var. Nedeni de Tepebaşı'nın havasının çok temiz olmasından dolayı. Bu da yani hizmet sektörüne dönük projelendirilmesi, yani sanayi atıklarının olmaması Tepebaşı'nı daha kaliteli, daha havası temiz, işte daha karbondioksit üretimi daha az noktada görüyorsun. Tabii burada daha yapılacak çok şey var. Bu böyle diye bunun üstüne yatıp kalkmamanız lazım. İşte araba kullanımından, efendim söyleyeyim, bacadan çıkan duman. Mesela şimdi bizim Türkiye'de yaşanılan en büyük olumsuzluklardan bir tanesi hükümetin dağıttığı kömürler. Eskişehir'de olmayan hava kirliliği tekrar başladı. Veya başka Şehirlerde de aynı noktada. Özellikle çevre mahallelere gittiğinde bu hava kirliliğini daha çok görüyorsun. Merkezdeki insanlar kesiksiz doğal gaz kullanıyorlar. Çevre mahallelerimizdeki işsizlik nedeniyle, yoksulluk nedeniyle hükümetin dağıttığı kömürleri kullanıyorlar ve müthiş bir hava kirlenmesi var. Zaten oradaki insanlardan tepkiler de bunu kanıtlıyor. Diyor ki gelen kömür yanmıyor diyor. Bize lütfen yanan kömür verin diyor vatandaş. Buradan bunu söyleyeceğim. Yani hükümetin karar noktalarının bu konuda çok dikkat etmesi, yani vatandaşlara elimizi uzatırken, bir şeyi düzeltirken başka bir şeyi olumsuz hale sokmayalım. Nereden nereye geldik ama bu
Ama ne kadar güzel ama. <clears throat> Çok, çok güzel bir konu bu.
hepsi birbirini tetikliyor tabii bunlar.
Güzel bir konu.
Bu yenilenebilir enerji konusu çok ciddi bir şey. Dediğim gibi küresel ısınmanın tek çözüm noktası bu enerjileri kullanmak ve bazı mesela artık LED ampul kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Veya gereksiz enerji kullanımları muhakkak kısıtlamamız gerekiyor ve tasarrufa gitmemiz gerekiyor. Bu konuda Amerika'da mesela belediyeler enerji kooperatiflerini kurmaya başlamışlar. Bayağı yüksek seviyede bu. Bizim işte bu belediye binasıyla yaptığımız projenin ne kadar doğru olduğu ortaya çıktı bu konular gündeme gelince. Onu biliyorsun, Türkiye'de TEDAŞ'ın şebekesine bağlanan ilk bina Tepebaşı Belediyesi.
Evet.
Çift yönlü sayaç bağladılar. Pazar, cumartesi günleri enerji veriyoruz. Hafta içi enerji alıyoruz. Neticede artı eksiler toplanıyor, hesaplanıyor. Oradan Tepebaşı %20'lik bir tasarruf yapıyor. Yani yenilebilir enerji kullandığımız için. Bu mesela çok kayda değer bir proje olduğunu söylemek istiyorum. Bunu kimseden saklamıyoruz. Aksine diyoruz ki gelin bu konuda size deneyimlerimizi aktaralım.
Evet.
Bütün kamu, özel, kim geri istiyorsa bu deneyimimizi onlara aktarabiliriz.
Sayın Başkanım, çocukları ve gençleri çok seviyorsunuz zaten. Şimdi onlarla ilgili
Onlarla projelerimiz devam edecek. <clears throat> Daha çok çocuk merkezi, daha çok kreş, hatta ikinci çocuklar için ağız diş sağlığı merkezi, ikincisini Çamlıca'ya açacağım. İki tane merkez bizim bölgemizdeki çocuklarımızdaki ağız diş sağlığı olumsuzluklarını olumluya çevirecek. Çünkü onun altında koruyucu hekimlik de yatıyor. Bunun esas ana formülü koruyucu hekimlik.
Evet.
Bunu her zaman her yerde ön plana çıkaracağız, koruyucu hekimlik konusunu. Kadınlarımızla ilgili zaten belde evlerimizin açılışı devam ediyor. Şu anda iki tane belde evimizi daha açacağız. Biri TOKİ Sıraevler'de, diğeri Sozova'da. Ayrıca üniversite açık öğretim, yani üniversite dışında kalan açık öğretim binasının arkasında kapalı alanı yaklaşık 1600 metrekarelik bir gençlik merkezi daha açacağız. İşte süratle devam eden su sporları merkezimiz hayata geçecek. Türkiye'ye örnek bir proje, yeşil bina olması nedeniyle mesela işte gene burada unuttum şimdi, yani söyleyince aklıma geldi. Gene yenilenebilir enerjinin kullanımıyla ilgili LEED sertifikalı bir binamız olacak, yani yüzme havuzu kompleksi olacak. Bunlar da bu önümüzdeki aylarda hayata geçireceğimiz projelerimiz.
Başkanım teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Seçmenlerinize söyleyeceğiniz.
Yani ben şöyle şunu tekrar ediyorum. Eskişehir halkı gerçekten çok geleceğini yakalayabilen bir halk. Sandıkta elleri her zaman doğru yere gidiyor. Kendilerini düşündükleri için işte 1999'dan beri bu kentin bu hale gelmesini sağlayan ekipleri göreve getiriyor. Bu çok akılcı bir davranış. Tahmin ediyorum bu güzelliği bozmak istemeyecek. Tabii bu Tepebaşı'nın mesela çağdaş bir havada olması, gece gündüz yaşayan bir bölge olması hem esnafımızı hem taksi şoförlerimizi Eskişehir ekonomisine çok ciddi katkı sağlıyor. Bu anlamda esnafımız da çok mutlu ve bu konuda memnunlar. Yani el birliğiyle yine bizim olduğumuz Grupları destekleyeceklerini biliyorum. Bu güzel davranışlarından dolayı da teşekkür ediyorum. Biz de hiçbir zaman onların bize güvenini sarsmadık. Onların hiçbir zaman boynunu eğdirmedik. Aksine onların Eskişehirliyim diyebilecek kadar mutlu olmalarını sağlamak adına önemli projeler ve işler yaptık. Bu dayanışmadır, bu paylaşmadır. Onun için Eskişehir halkını kutluyorum ben.
Teşekkür ederim. <clears throat> Başarılar dilerim.
Sağ ol.